Cilt, yaşlanmanın en belirgin göstergelerinden biridir. Genç ve sağlıklı bir cilt görünümü ise pek çok kişinin arzusudur. Peki cilt gençleştirme yöntemleri nelerdir?
Cildimiz zamanla yer çekimine karşı koyamadığı için yaşlanmaya da karşı koyamıyor. Ama bu yaşlanmaya karşı bir direnç oluşturmak, yaşlanmayı geciktirmek mümkün mü? Evet, mümkün. Öncelikle bütünsel yaklaşım temelinde doğru beslenme, bol sıvı alımı ve bununla birlikte düzenli fiziksel aktivite, hareket her zaman destekleyici, stresten uzak durmak, stres her şeyde olduğu gibi cildimizi de etkiliyor. Bunun dışında kişisel olarak yapacaklarımız var. Cilt temizliği evet çok önemli. Cilt temizliği ile birlikte bize düşen görevler nemlendiricilerle, güneş koruyucularla cildimizi dış faktörlere karşı korumak. Bunu yaptıktan sonra artık profesyonel bakımlar devreye giriyor. Düzenli cilt bakımları bunun içerisinde artık mikrodermabrazyonlardan başlayıp cilt altına verilen ürünlerle, LED terapilerle temizleyerek o saf cilde ulaşmak mümkün ve tıpkı fondöteni sürülmüş bir cilt gibi sonrasında cilt kalitesini arttırmak amaçlı enjeksiyonlar, cihazlar devreye girmiş oluyor.
4 aşamalı saf cilt uygulamasıyla daha taze ve genç bir cilt görünümü elde etmek mümkün olabiliyor.
Saf cilt uygulaması 4 aşamadan oluşan bir sistem. Bunun içerisinde birinci aşamada mekanik bir peeling var. Mikrodermabrazyonla cildin ölü tabakasını alıyoruz. İkinci aşamada sıvıyla, vakumlama tekniğiyle öncelikle cilde sıvı verip sonra onu çekerken kalıplaşmış, çökmüş kirleri temizlemiş oluyoruz. Üçüncü aşamada cilde açtığımız mikrokanüller aracılığıyla bir takım vitaminler, ürünler vermiş oluyoruz ve aydınlanmayı sağlıyoruz. Dördüncü aşamada ise uyarılmış olan cildi kolajen sentezine hazırlamış oluyoruz ve LED terapi veriyoruz. Tabii ki tüm bu uygulamaları yaparken kişiye özel planlamalar yapmak zorundayız. Çünkü kişinin gözenekleri mi var, çizgilenmeleri mi var, akneleri mi var, sebum dengesini mi sağlayacağız? Tüm bunları kontrollü gitmemiz gerekiyor.